Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun süreden sonra ilk videomla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun süredir neden yoktum arkadaşlar? Yani bu oyun içinde onu anlatacağım. Arkadaşlar uzun süredir benim pingim çoktu bildiğiniz gibi. Bazı videolarda, hatta yorumlarda bu nasıl ping amına bilmem ne bilmem ne yazanları görüyordum ve F P S sıkıntım acayip vardı. İkisini de çözdüm. Ama arkadaşlar bilgisayarım değişmedi, merak etmeyin. Keşke değişse ama hala aynı bilgisayardayım. Ama F P S sorunumu çözdüm. Yani haberiniz olsun. Artık eski, inşallah eski gazımızla, hani eskiden daha buna göre, yani günde sana gün videolar atıyorduk. Bir günde birkaç video atıyorduk. Oradan kötüleşmişim lan. Kaç gündür oynamıyorum. Oha, elim ısınık değil. Kötüleşmişim. Yani arkadaşlar kısaca sorunumuz bu. Video çıksa da çıkmasa da umurum değil, atacağım. Oynamıyorum çünkü birkaç gündür. Bir dakika, ben bunu kanserleyeceğim ben bunu. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, anladınız siz benim sorumu. Yani anlayış duyarsınız arkadaşlar. Bir, bir part mı yapalım? İki part yapalım. İki. Uzun video olsun. Kaç gündür video atmıyorum. Zaten crackli değil. Ee, yakın zamanda cracklersem arkadaşlar var ya, bomba bomba şeyler gelecek. Efsane videolarımız yakında bizi bekliyor. Aa, kazandık. Arkadaşlar kazandık. Neyse arkadaşlar, ikinci partımıza geçelim. Hiç istemeden kazandık ama neyse. <laughs> Boş ver. İyi oldu. Arkadaşlar bu arada e, ben YouTube'u bir ara, ara verdiğimde ben bayağı yeni bir hesap açtım. Bu da nickim bu. Gördünüz. Durdurup arkadaş atabilirsiniz. Tabii ne zaman denk gelirse. Bana attım mı? Evet arkadaşlar. Bir de bu, bu maçın da win gelmesini is, is, ya gelmese de gelse de umurum değil. Kapmam oraya lütfen ya. Yapma öyle bir şey. Yapma öyle bir şey bak. Ama ben sana dedim yapma öyle bir şey dedim. O beni düşürecek. Ben de onlarla hiç uğraşamayacağım gerçekten. Ya bunlar orada kapışsın. Ben bunları clean atarım. Dur, o benim orada olduğumu biliyor mu acaba? Gördü tabii. Oradan dolaşacak, dolaşacak, benim yanıma gelecek. Evet abi geldi. Aga be. Neyse düştük. Boş verin. Neyse arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Arkadaşlar zahmet olmazsa videoma bir abone olup ve bildirimleri açarsanız za-, bir de bir tanecik like. Bir tane. Bir. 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 Bir tane like. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.